Evet, Delta Motovlog'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Delta Motovlog'da gençlerin hayali olan, gençlerin gözdesi olan Yamaha'nın mt125 modelini inceleyeceğiz. A1 segmentinde en çok araştırılan, en çok istenilen fakat fiyatı biraz tuzlu olduğu için hayallerde kalan bir motosiklet mt125. Hazırsanız şöyle bir çıkalım. Bu bir ön inceleme, sonra detaylı incelemeye alacağız. Detaylı detaylı her yerini anlatacağız. Tabii ki ön incelemede de teknik veri, özellikler falan vereceğiz. Sürüş hissiyatından bahsedeceğiz. Mesela şurada halojen far ampulleri görüyorum. Sinyal ampulleri görüyorum pardon. Bunlara değineceğiz. Stop led sadece sinyallere ampul kullanmışlar. Şöyle bir kontağını bir açalım. Sele yüksek bu arada. Harbi yüksek ve sert bir sele varmış lan. Yakıt tüketimini falan görüyorsun. İyi. Gezme var mı buralarda? Varmış. Trip 1, trip 2, motor sıcaklığı, odo. Tamam, ortalama tüketim, anlık tüketim. Traction kontrol var. Traction kontrolü kapatabiliyorsun falan dedi bu arada. Traction da var. 125 cc'de traction kontrol. Vitesi boşa alalım. Fıtı fıtı çalıştı la. Aplikasyon falan da var. Gidonda biraz ilk çalışında biraz titreşim hissediyorum. Bak 2000 devrin üzerinde çalışıyor. Neden? Çünkü motosiklet çabuk ısınsın diye. Hemen motor sıcaklığını da görebiliyor muyuz? Şuradan hemen açalım. Aynen, motor sıcaklığı yükseliyor. Devri yüksek geldi bana biraz. Hemen 2000 devrin üzerine motoru çabuk ısıtmak için öyle bir şeyler yapmışlar. Göstergeyi beğendim bu arada. 5 inçlik TFT renkli bir ekran bu arada. Siyah beyaz değil. Şimdi bu seri şu an ne kadar? Bunun liste fiyatı 230.000 TL. MT125'in liste fiyatı. Ama mesela ben bu R125 MT125 serisini kullandığımda bana R25 MT25'e göre biraz daha böyle premium hissiyat veriyor bu arada. Gerek malzeme kalitesi, boya kalitesi olsun falan. Biraz öyle bir hissiyat veriyor. Şöyle bir 60-65'lere çıksın. Ufak ufak kalkışa geçelim. Bak devri düşüyor. 2000 devrin altına düştü. 60 dereceyi görünce devri düşürdü motor. Saat gibi ya. Yamaha saat gibi çalışıyor baba. Haydi bismillah diyelim. Ayarlı manet var mı? Yok. Geri geri gelelim. Kısa bir motosiklet bu arada. Motorun ön tarafı size yakın. Böyle Duke serisinde olduğu gibi. Ayaklıklar da geride. Debriyaj geç kavruyor. Evet. Şimdi ilk sürüş hissiyatı ile ilgili biraz konuşalım. Nasıl hissettiriyor motosiklet? Altınızda küçük hissettiriyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Böyle kaba, kocaman bir motor varmış gibi hissetmiyorsunuz. Kısa olduğu için o. Depoyu kaslı yapmışlar ama böyle oturduğun yer falan, kavrama yeri falan iyi. Sinyali, yani kornayı üste koymuşlar.
O olayı sevmedim bak. Korna normalde altta oluyordu çünkü. Ben mesela sinyal verecekken <laughs> kornaya bastım az önce. Hemen bloğundan başlayalım. Teknik verilerini verelim. Ondan sonra geri kalanla devam ederiz. Tane tane. Şimdi arkadaşlar öncelikle tabii ki 125 cc'lik tek silindir sıvı soğutmalı 6 vitesli bir blok var. Soc motor bu arada verimlilik esaslı bir motosiklet. Uzun vade ve verimlilik esaslı olan bir motosiklet. Tek egzantrikli. Lakin şimdi Sojlar genelde öyle oluyor. Tek egzantrikler öyle oluyor <laughs> ama hani bu blok 15 beygir güç üretiyor ve 12.4 Nm tork üretiyor. Sanki Dodge motormuş gibi bir teknik verisi var motosikletin. Yani top speed'de 140-150 görenler var bu arada. Çünkü motosikletin vites aralıkları çok uzun. Sahibi Civan da öyle söyledi. Abi şanzıman uzun, ben 5'te kesiciye sokamadım. 125 ile mi 130'da mı ne gidiyordum dedi. Bu yüzden top speed'leri oldukça uzun. Titreşim olayı biraz var ama böyle aşırı da bir titreşim yok. Mesela 6000 devirde gidiyorum değil mi? Şu an hiç titreşim hissetmiyorum. Böyle 7000 devirlere falan yaklaştığında hissediyorsun. Frenleri güzel bu arada, hoşuma gitti ama arka fren biraz bakayım. Yok, arka da iyi. Hatta ABS devreye girdi hemen. Arka da fena değil aslında. Güzel bir değişik bir sesi var böyle hani turbo tribün sesi gibi ince bir üfürme sesi var motorda. Debriyajlı, vitesli şıkır şıkır. Ön fren arka frene göre biraz daha sert, güzel ısırıyor. 292 milimetrelik radyal kaliperler var. 292 milimetrelik de disk var. ABS de mevcut. Traction kontrolü var. Bu arada traction kontrolü bazı arkadaşlar şey diyor ya, 125'lik motorda falan ne gerek var diyor da şimdi emekçi kurye arkadaşların genelde başına gelir o. Scooter'la mesela ıslaktan geçtiğinde o ıslak zemine değen lastik böyle sanki buz pateni yapar gibi kayar. Yani sen ıslak bir su birikintisine geçtiğinde gazı açarsan birden amele sümüğü gibi yere yapışırsın. Traction kontrol burada işe yarıyor. Yamaha da öyle düşünmüş olsa gerek ki şimdi biz 125'lik bir motosiklet yapıyoruz. A1 sınıfına uygun bir motosiklet yapıyoruz. Yeni başlayan arkadaşlar için yapıyoruz. Biz buna traction kontrolle koyalım ki güvenli bir şekilde motosikleti sürsünler. Sadece ABS koyarak güvenli bir sürüş eklemeyelim. Yanına bir de traction ekleyelim demişler. Çok güzel bir davranış. Bu arada yağmur da atıştırıyor. <laughs> İnce ince, çok ince atıyor ama. Michelin lastiklerle geliyor üzerinde. 140'lık arka lastik var. Kocaman böyle 250 cc segmentinde olan, mesela R25'lerde olan arka lastik ebatı var. Bu arada 12 Nm torku var ama ayrıca güzel ivmeleniyor ya. Sanki böyle 12'den biraz daha yüksekmiş gibi bir tork hissiyatı var motorun. Zaten sitesinde de bunun özel bir şey olduğunu söylemişlerdi. Ulan yine sinyale basacağım diye kornaya bastım. <laughs> Özel bir hava kanalı varmış galiba. Ön taraftan gelen havayı direkt bloğun içine veriyor. Hani böylelikle şuradan sağa dönelim. Böylelikle motosikletin ivmelenmesi, torku daha iyi hale getirdiklerini söylüyorlar. 142 kilogram dolu ağırlığı var.
Yine yeni başlayan arkadaşlar için A1 sınıfı için mükemmel bir ağırlık. Çok hafif bir motosiklet. Kolay bir şekilde motoru tutup dengesini sağlayabiliyorsun. Oraya çek, buraya çek, al kucağına al taşı falan. Dayı ne döndüm be, yanlaya yanlaya. Kral bana bir yol versene. Sinyalimiz açık, kapatalım. Yani sürüş hissiyatı güzel ama 125'likler arasında böyle şu ana kadar sürdüğüm 125 cc motosikletler arasında desem daha doğru olur. Sert biraz süspansiyonu. Onu demeyecektim ama performansı en iyisi bu galiba ya. Yani ben genelde 125'liğe bindiğimde hani basardım gitmiyor ama 125'lik zaten bu kadar olur diyordum ama bu biraz daha böyle 200'e yakın bir gücü var arkadaşlar. Bu RS200 işte NS200'e yakın bir gücü var. O kadar gitmiyordur belki ama çok da böyle sizi şey hissettirmiyor. Gariban hissettirmiyor, açık konuşayım. Şaşırttı beni bu açıdan. Frenleri çok iyi. Çok hoşuma gitti. Özellikle ön frenin ve arka freni kombine kullandığında böyle zımba gibi duruyor motor. Deposu böyle kısa ama geniş. Dediğim gibi yani motosikletin ön tarafı size çok yakın. Duke serisinde olduğu gibi. Aslında bu biraz daha böyle sürüş ergonomisini daha hoş yapıyor. Ayaklıklar bir tık arkada ama o kadar çok racing vari de sürmüyorsunuz. Genel olarak motosiklet böyle. Benim hoşuma gitti açıkçası. Yani zaten fiyatından dolayı hoşuma gitmeme imkanı yok. Bu fiyata satıyorlarsa mutlaka mükemmel şeyleri vardır ama şu an gördüğüm en büyük çelek hani bu sinyalleri LED yap ya, maliyet falan abi geçelim bunları. 230.000 TL zaten motor yani. 230.000'i veren adam 240 da veren LED sinyalli halinde kullanır. Gerek yok yani. Koy buraya şeyi, LED sinyalleri. Olmaz ki 2024'te halojen ampul sinyaller. Bu arada MyRide uygulaması var. Göstergeye biraz değinmiştik ama onu da söyleyelim. Böyle gelen aramaların bildirimlerini, mesajların bildirimlerini görebiliyorsunuz. İşte motosikletinizin durumunu, arızasını falan görebiliyorsunuz. Sürüşten sonra motoru ne kadar yatırdın, ne kadar hızlı gittin, yakıt tüketimin nedir? Bunları telefon uygulamasında görebiliyorsun. Ama şunu söyle, mesela mesaj geldi ya ya da arama geldi. İçeriğini görmüyorsun. Sadece mesaj geldiğini söylüyormuş. <laughs> Bir yandan da güzel genç kardeşlerimiz için mesaj içeriğinin ekranda gözükmemesi. Çünkü manita arkanda bir mesaj gelir falan. Zaten onların gözler sniper gibi arka seleden böyle çat diye koyar, mesajı görür böyle. Ondan sonra sürüş esnasında hoş olmayan diyaloglar <laughs> geçebilir. Sadece bildirim gözükmesi hoş bir detay olmuş. Bizim için sağ olsunlar, bakın yolu da yıkamışlar. Bura hep ıslak bu arada ya. İşte mesela bu ıslaktan geçtin, ani bir gaz açtın. Böyle haşırttı blackboard olabilirsin diye adam buraya traction control koymuş. İyi denk geldi bu arada bu. Evet, şimdi biz bunu detaylıca inceleyeceğiz zaten baştan aşağı. Benim izlenimlerim hoş. Vitesler şıkır şıkır ya bu arada. Yani bir Yamaha klasiğidir zaten. Piyano gibi yapmış herifler vitesleri. Ama bu üfleme sesi, siz alamıyorsunuzdur bu sesi muhtemelen benim mikrofondan dolayı. Benim mikrofon dış sesleri almıyor çok fazla ama sürücüsüne güzel bir hissiyat yaşatıyor. Aynalarıyla ilgili de şöyle söyleyeyim. Genelde hep aynalar motosikletlerde aynı ya. %30 falan bir dirsek payı var. Ama Böyle sivri uca kadar da arkayı görebiliyorsun. O da hissiyatı güzel bir şey. Bu arada neden orada sustum? Dönerken bir debriyajı hızlı bıraktım. Kaydırmalı debriyaj da var çünkü makinede. Kaydırmalı debriyaj da koymuşlar. O da güzel bir şekilde çalışıyor. Arka tekeri kilitlemiyor. Yanladı ama kilitlemedi. Ayrıca tabii ki bu kaydırmalı debriyaj sadece o işe yaramıyor. Arka tekerin kilitlemesini engellemiyor. Debriyajı da çok yumuşak yapıyor. Yine burada yeni başlayan kardeşlerimizi düşünerek bu özelliği de eklemişler. Yumuşacık bir debriyajı var. Fren çok iyi ya. Gidon dönüşü falan da geniş. Bir tek debriyaj biraz geç kavruyor. O kadar. Evet. Şimdilik Dospresso'dan bu kadar. <laughs> Delta Motovlog'dan bu kadar. Yakında detaylı incelemeye de alacağız. Türkiye'de bir tane videosunu gördüm ben bunun. İnşallah biz detaylı incelemeyi Türkiye'de ilk yapacağız. İlk sürüş hissiyatımız bu şekildeydi. Selesi şurası sert ama burası yumuşak ve geniş. Hani gençler manitalarını falan alıyorlar ya, o yüzden arkayı yumuşak yapmışlar. O güzel, hoş bir detay olmuş. Şöyle bir etrafına baktığımda önde çift gözlü böyle MT25'e benzer bir far tasarımı var. Sıvı soğutma zaten var demiştik. Güzel yani, makinenin görüntüsü falan gayet hoş. He, şunu söyleyeyim. Süspansiyonlar sert demiştim ya. Önde 41 milimetrelik upside down süspansiyon kullanmışlar. Ters teleskopik süspansiyon kullanmışlar. 41 milimetre güzel bir detay. Büyük süspansiyon kullanmışlar. 250 cc'lerde ters teleskopikler genelde 37 milim falan olur. Adam 125'lik 41'lik süspansiyon koymuş. Onu da ince bir detay olarak buraya ekleyelim. Evet. Delta Motovlog'dan bugünlük bu kadar. Motosikletin sahibi Civan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Instagram'dan kendisi beni buldu. Abi dedi, benim MT125'im var. Çok inceleyen de yok. Getireyim sana bir incele dedi. Sağ olsun, Allah razı olsun kendisinden. O şekilde inceledik. Sizin de varsa motosikletleriniz bana Instagram'dan yazın. Onların da detaylı inceleme videolarını çekelim. Motovloglarını çekelim. Artık hangisi size uygunsa. Biz şimdi bunun bir de detaylı inceleme